Çalışıyoruz işte, pazartesi günü bir yerleştireceğiz. Nasip olursa. 20 yaşında geliyor. Başlıyor 1960'ta.
40 doğumlu. Yani onlar da elden geçmesi lazım.
Ne yapabiliriz? Orijinali de bozmadan bir şekilde nasıl hallederiz?
Keşke öyle bir şey yapsanız da jandarmaya eski
Bir ayarlama yapacağız inşallah. Herkes. İşlerimizi.
Güzel. Güneşli mahallemizdeyiz. Burada restorasyonunu tamamlamış olduğumuz jandarma konağımız artık önümüzdeki günlerde inşallah yeniden jandarma konağı olarak asli hüviyetinde hizmet vermeye başlayacak. Burası uzun zaman bölgeye hizmet etmiş bir jandarma karakolu olarak kullanılmış ama belli bir süre atıl kalmış tescilli bir yapı. Bu yapıyı yeniden restore edip yeniden gün yüzüne çıkarttık ve içini de fonksiyon olarak jandarma konağı olarak eski fonksiyonuna uygun bir şekilde kullanıma hazır hale getirdik. Bu bölgedeki Güneşli ve çevresindeki kırsal mahallelerimize, köylerimize bunlar hizmet verecek, onların güvenliğini sağlayacak bir birim olarak hayata geçmiş olacak. Hem jandarma teşkilatımıza hem de bölgede yaşayan hemşehrilerimize hayırlı olsun. Bir kilo şuraya koysak 2 kilo ondan ağır gelecek yalnız, haberin olsun. Şunların dengeleyebilir miyiz acaba?
Bunlar tamam hocam.
He?
Başkanım, size bir muazzez anlatayım mı?
Onun yerine şeker koyuyor.
Şekere gerek yokmuş bak. Dengeleyebildik şeker olmadan da. Vay be, her şey elektronik olunca.
Bunlar.